Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Şimdi burada acayip yakışıklı, acayip böyle boylu postlu genç kardeşimiz Süleyman, bir merhaba diyelim. Evet, Prime Kurs'tan Gaziantep. Gaziantep'teyiz ha. Bir de Gazi. Sadece Antep olmaz. Çünkü Gazi unvanını almış değil mi?
Evet.
Ayıp olur yani. O kadar insan, değil mi kardeşim, mücadele etmiş yani, şehit vermiş. Tabii Allah rahmet eylesin. Problem şu, biz o şehitlere layık olabiliyor muyuz? Önemli olan kardeşim o şehitlere layık olmak. Hani hakikaten o şehitler bugün kalksa bizi bir böyle görse, he yani acaba ben bu memleketi kurtarmakla kötü mü ettim demesin yani, değil mi?
Utanır.
Şu anda biraz ben o konuda şüpheliyim. Sevgili arkadaşlar, yansıma ve düz ayna diyoruz, optiğe devam ediyoruz Süleyman kardeşimizle. Evet, şimdi güzel kardeşim. Bir, gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali nedir? Aynı düzlemdedir. Yansıma konu değil mi? Bak hepsi aha bu e, sayfa düzlemi ya da bu tablet düzleminde değil mi? Yani biri dışa çıkmamış, içe girmemiş.
Evet.
Hepsi bak bu düzlemde. Aha aha aha. Hepsi bu düzlemde. İkincisi ne kardeşim? Gelen ışının normal yaptığı açı, işte buna ne diyoruz Süleyman? Gelme açısı. Gelme açısı kardeş. Buna ne diyoruz? Yansıma açısı. Yani arkadaşlar gelen ışının normal yaptığı açıya gelme açısı, yansıyan ışının normal yaptığı açıya da yansıma açısı diyoruz. Ve her zaman bu gelme açısı yansıma açısına eşittir. Evet, bunu unutmayın. Arkadaşlar bakın, şu açı şu açıya eşit. Buraya bak Süleyman, sonra yaz. Bu açı bu açıya eşit. Mesela buraya kardeşim teta dersen burada tetadır. Ama bu ışının aynaya yaptığı açı. Gelme açısından kastedilen bu. Yansıma açısından kastedilen bu. Yani normalle yaptığı açı. Tamam mı? Peki normal yüzeye nedir?
Paralel.
Diktir, dik.
Ben dik.
Oğlum zaten normal dediğin şey yüzeye çizilen dikmedir. İşte arkadaşlar dik gelmişse kendi üzerinden geri döner. Peki bu durumda gelme açısı kaç derece olur Süleyman?
doksan.
Normalle yaptığı açıya bakacağız.
Ha, yüz seksen.
Sıfır, sıfır.
Dik gelirse mi? Ha.
Heh.
Dik gelirse sıfır.
Normalle yaptığı açı sıfır olduğu için arkadaşlar gelme açısı ve yansıma açısı sıfır olarak alıyoruz. Hani ters döndüğünde burada normali efendime söyleyeyim bir açı yapmadığı için sıfır alıyoruz. Evet. Evet sevgili dostum, eğer paralel gelen ışınlar paralel yansıyorsa buna düzgün yansıma denir. Yani kardeşim bak şu efendime söyleyeyim Açılar birbirine eşit. Bu açılar da kendi aralarında birbirine eşit. İşte arkadaşlar düz bir yüzeyden yansımaya düzgün yansıma. Şöyle kardeşim pürüzlü bir yüzeyden yansımaya dağınık yansıma denir. İster kardeşim düzgün yansıma olsun kardeş, İster dağınık yansıma olsun. Her zaman bak gelme açısı yansıma açısına eşittir. Buradaki gelme açısı da buradaki yansıma açısına eşittir. Tamam bak bu buna eşit ama bu buna eşit olmak zorunda değil. Bu buna eşit olmak zorunda. Mesela diyelim ki burası kırka kırk. Örnek burada elliye elli. Ha zaten bunlar da birbirine eşit olsaydı o zaman bu şuradaki gibi düzgün yansıma olurdu. Ama yansıma kanunları, yansıma kanunları düzgün yansımada da geçerlidir. Dağınık yansımada da geçerlidir. Bunu unutmayalım. İşte bazen böyle sorular geliyor. Diyor ki işte dağınık yansımada yansıma kuralları geçerli. Öyle olur mu ya? Dağınık yansıma içinde yansıma kuralları aynen geçerlidir kardeşim.
Hmm.
Arkadaşlar cisimleri üç boyutlu, bak üç boyutlu ve efendime söyleyeyim e, renkli görmemizi sağlayan şey zaten dağınık yansımadır. Mesela böyle bir su yüzeyinde hafif dalga varsa oradan ne yapar ışık?
Yansın.
Dağınık yansıma yapar değil mi? Sağa sola her tarafa saçılır. Mesela güneş ışığının değil mi? Bir böyle su birikintisi böyle rüzgarlı bir günde. Mesela dümdüzse öyle bir saçılma olmaz. Ama hafif rüzgar varsa sağa sola saçılır diyoruz.
Saçılmaz.
Hemen şuradan örnek bire bakıyoruz. Evet, bırak onu Süleyman'ın, burayı bizle. Birbirini dik kesen iki yansıtıcı yüzeyden birincisine gelen ışının gelme açısı otuz derece. Buna göre ışının ikinci yüzeydeki yansıma açısı kaç derecedir? Şimdi kardeşim buradan geldi böyle yansıdı. Buradan da böyle yansıdı. Şimdi tabii ben kaba taslak çizdim arkadaşlar. Şimdi normalleri çizelim. Diyor ki buraya gelme açısı otuz. Bak gelme açısı normalle yapılan açıdır. E burası da otuz olur. E zaten normal demek yüzeye çizilen dikme demek doksan. Buraya ne kaldı? altmış. Bu doksansa bu ne oldu? otuz. E buraya ne kaldı?
altmış.
altmış. Evet.
Ceyhan.
Görüldüğü gibi arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Evet kardeşim, düzlem ayna. Düzlem ayna yansıtıcı yüzey arkadaşlar düz olan bir aynadır. Düzlem aynada herhangi bir noktanın görüntüsünü bulmak için önce Süleyman'ım bir noktanın görüntüsünü anlatayım. Bak sadece bir nokta. Aha bu ayna değil mi? Bu ayna. Bu herhangi bir X. Ne yapıyoruz kardeşim? İki ışın gönderiyoruz en az. Yansıttık. Yansıma kanunlarına göre yansıttık. Evet geldi yansıdı. Bir tanesine dik gönder kardeş. Kendi üzerine yansıdı değil mi? Şimdi bak yansıyan ışının biri bu biri bu. E bunlar kesişebilir mi? Bak birbirinden uzaklaşıyor.
Kesişme ihtimali ne? Sıfır. Ha bak biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa. Doğru mu? Peki bunların uzantılarına bak. Süleyman abi bak kesişti. İşte yansıyan ışınların uzantıları kesişiyorsa bu görüntü sanaldır. X üssü. Kardeşim bak dikkat edersen mesela bu açı alfa ise burada alfa, burada alfa, burada alfa. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay kenarortay. Yani şu uzaklık D ise bu uzaklık D'dir. Yani düz aynada her zaman cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığına eşittir. Yani bir noktanın görüntüsünü bulmak için aynaya dik gel, geldiğin kadar git. Aynaya dik gel, geldiğin kadar git. Aha sana görüntünün yeri kardeş. Evet sevgili dostum, şimdi burada bak ne diyoruz? Düzlem aynada görüntünün özellikleri. Görüntünün boyu cismin boyuna eşit. Görüntünün aynaya olan uzaklığı cismin aynaya olan uzaklığına eşit. Görüntü sanaldır çünkü yansıyan ışınların uzantılarının kesişmesiyle oluşmuştur ve aynanın arkasındadır. Optik araçta görülebilir. Yani kendini bir optik araçta baktığında cismi görebiliyorsan bu görüntü sanaldır. Çünkü gerçek görüntüleri göreceğiz. Gerçek görüntüler terstir ve optik araçta görülmez. Perde veya ekran üzerine düşürülerek görülebilir. Mesela projeksiyondan yansıtıyorsun, orada görülebilir. Görüntü cisme göre düzdür. Evet. Cisim ile görüntü arasında ayna simetrisi vardır. Yani kardeşim bak simetriktir. Birbiri üzerine katlarsın. Mesela bir kağıda çiz. Bunu böyle tam ayna üzerinden katladığında bunlar üst üste gelir değil mi? Bunlara ne diyoruz? Simetriktir. Aynaya göre simetriktir. Aynı boydadır. Aynı uzaklıktadır. Cisim aynaya V hızıyla yaklaşırsa görüntüsü de hani vektör olarak alırsan eksi olduğu için eksi V hızı ile yaklaşır diyebilirsin. Aynı hız büyüklüğüyle zıt yönde. Evet kardeşim ne diyor? Düzlem ayna önündeki X cismi özdeş karelere bölünmüş alanda görseldeki gibi durmaktadır. Buna göre cismin aynadaki görüntüsü nedir? Şimdi kardeşim bak. Dedi ki bir noktanın görüntüsünü bulabilmek için Süleyman Paşa ne yapıyoruz? Aynaya dik gel, geldiğin kadar git. Aha şu kısmı buldum. Aha okun ucuna bakalım. Dik gel, bak bir buçuk köşegen, geldiğin kadar git. İşte bak aynaya göre ne oldu? Bak simetrik, gördün mü? Bak şu yapmış olduğu açılara bak, aynı. Cisimle görüntü aynaya göre ne oldu? Simetrik. İşte cisim, işte görüntü. Aynaya göre simetrik. Demek ki neymiş kardeşim? Dik gel, geldiğin kadar git. Dik gel, geldiğin kadar git. Bu kadar. Dik gel, geldiğin kadar git.
Evet sevgili insanlar, sevgili güzel kardeşlerim, görüş alanı. Şimdi kardeşim aynaya bakan gözlemcinin aynada görebildiği şu uzay bölgesine görüş alanı deniyor kardeşim. Bunu bulmanın iki yolu var. Aynanın köşelerine ışın gönder, yansıt, yansıma kanunlarına göre tabii ki normalleri böyle bir çizmen lazım. İkincisi kardeşim çok daha kolay bir yöntem bence. Aynayı uzatabilirsin. Aynaya dik gel geldiğin kadar git. Gözün görüntüsünü buldun mu? Sanki şuradan bakıyorsun değil mi? Şu bölgeye. İşte aynanın köşelerine ışın uzat, çiz ve uzat. Arada kalan bölge nedir? Görüş alanıdır. Bir gözlemci aynaya yaklaştıkça kardeşim görüş alanı büyür. Görüş alanı büyür. Yaklaştıkça görüş alanı ne yapıyor? Büyüyor.
Büyür.
He, kendini görebilmen için senin de görüş alanında olman lazım. O yüzden şu aynanın köşelerinden çizdiğin şu iki normal arasından bakman lazım. Mesela diyelim şuradan bir yerden baksan. Aha sen de buradasın. Aha. Aha. Görüş alanı içerisinde kalırsın değil mi? Kendini görürsün. Mesela ne yapıyorsun? İşte sabah efendime söyleyeyim böyle hazırlanırken lavaboda aynanın karşısına geçiyorsun değil mi? Mesela aynanın karşısına geçiyorsun kendini görmek için. Şimdi bak ben mesela buradayım. Bak kamera beni görmüyor. Değil mi kardeş? Ha, bak kameranın böyle önüne doğru geçiyorum. Bak şu anda kamera beni görüyor. Ya benim babam. Evet. Şimdi güzel insanlar ne diyor? Opak bir engel sebebiyle G noktasından direkt K'ya bakan bir gözlemci K'yı görememektedir. Gözlemci G noktasından aynaya baktığında ise K noktasını görebilmektedir. İşte bak bu engel teşkil ediyor değil mi? Evet şimdi bakalım. Kardeş. Aha böyle. Burada bir gözün görüntüsü değil mi? Görüş alanı. Görüş alanı evet bak. Ha burada. K noktası gözlemcinin görüş alanı içerisindedir. Zaten olmasa göremez değil mi? Bak görüş alanı.
Hmm.
Görüş alanı içinde olmasa zaten aynaya baktığında bunu göremezsin. O zaman bir doğru mu? K noktasından çıkan bir ışın aynadan yansıyıp G noktasına ulaşır.
Doğru.
Tabi. Zaten kardeşim bak. Tam tersini düşün. Bak buradan çıkan ışın bak geldi. Tersinden yansıtırsam böyle gelir. Buradan yansıtırsam buraya gelir. Zaten gözüne eğer bir ışın gelmezse sen bunu göremezsin. Yani bak aslında yansıyan ışınlar görüntüden geliyor. Bak şuraya çizdiğin ışın yansıtan sonra aha böyle gelir. Bak bunun uzantısı da görüntüyü oluşturur.
Demek ki yansıyan ışınlar görüntüden gelir mantığı. Mesela diyelim ki Süleyman, a buraya bir ışın gönderdim. Bu nasıl yansır pratik olarak? Aha böyle. Diyelim ki şuraya bir ışın gönderdim. Bu nasıl yansır kardeşim? Pratik olarak aha böyle yansır. Tamam mı? K noktasına aynaya bakan bir gözlemci G noktasını görür. E tabii ki G'den bakan K'yı görüyorsa K'dan bakan da G'yi görür. Zaten optikte olaylar tersinirdir. Söylediğimizin tersi de nedir? Doğrudur. Evet kardeşim, ne diyor bu? Aşağıda düzlem aynaların karşısında duran gözlemciler kırmızı noktalarla, gözlemcilerin görüş alanları ise turuncu noktalarla gösterilmiştir. Buna göre hangi çizimler doğrudur? Şimdi bak kardeşim. Gözün görüntüsünü buldun mu? Aynanın köşelerine çiz, uzat. Aynanın köşelerine çiz, uzat. Yani şöyle bir şey var. Ne oldu? üçe iki gibi geldi. Evet. Bu yes. Şunu şuraya çiz Süleyman kardeşim. Bak ne? Dik gel geldiğin kadar git. Gözün görüntüsü bu mu? Şuraya çiz, uzat. Tamam. Şimdi şuraya çiziyorum. Bak. Şuraya çiziyorum. Uzatıyorum. Hani buralarda almamış. Yanlış. Şimdi şunu çiziyorum kardeşim. Ha şu bak. ikiye bir, ikiye bir. Evet, şunu çiziyorum. üçe iki, üçe iki. Evet. Göz, gözün görüntüsü. Evet, bu da doğru. Demek ki gözün görüntüsünü çizip ışın gönderiyorsun. Gözün görüntüsünü çizip ışın gönderiyorsun. Evet kardeşim, eğer bak buradan baktın, tamam X'in görüntüsü bu. Önünde bir engel varsa, mesela diyelim ki sen aynaya baktığında sırtını görebiliyor musun? Yok. Niye? Vücudun engel teşkil ediyor mesela. Bak baktığımda ben şimdi yüzümü de göremiyorum. Niye engel? Mesela boğazımı göremiyorum, sakalımı göremiyorum, burnumu. Ona göre engel teşkil ediyor. Şimdi bu K cisminin bu opak yani engelin görüntüsünü alıyorsun. Gözün görüntüsünden engelin kendisine ve neye? Görüntüsüne ışın çiziyorsun. Bu noktaların arkasında kalan görüntüleri göremiyorsun. Yani sırtını göremiyorsun, boynunun kökünü göremiyorsun. Bundan dolayı.
Hı hı.
Demek ki engelin kendisine ve görüntüsüne çizim, bu noktaları göremezsin. Mesela bu noktayı görebilirsin. Görüş alanın bu. Görüş alanın bu. Tam bak şu noktaya ışın çizebiliyorsun ama bak bu çizdin, buraya gidemedin. L'yi göremezsin. L'yi göremezsin. Ama şurada bir şey olsa ona bak çizebilirsin.
Evet sevgili dostum, ne diyor? X noktasına ne bakın gözlemci saydam olmayan K L M cisimlerinin konumları şekildeki gibidir. Buna göre gözlemci hangi cisimlerin aynada görüntüsünü görebilir? Şimdi bak ne yapıyorsun Süleyman kardeşim, bak ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz. Bu gözlemcinin görüntüsü. Gözlemcinin görüntüsü, aynanın köşelerine ışın çiziyorsun ve uzatıyorsun. Bu görüş alanı, tamam mı? Bak normalde burada bak herkesi görebiliyorsun. Ama bunlar saydam olmayan noktalar. O yüzden bunların bir de görüntüsünü alacaksın. Aha K'nın görüntüsü burada, M'nin görüntüsü de burada. Bak bir gel bir git. Üç gel üç git. Üç gel üç git. Şimdi bundan saydam olmayan cisimler, zaten bunlara bir işim yok. Çünkü bak bu arada değil. Buraya bir ışın gönderdim ikiye bir. ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Bak. Bu ne oldu kardeşim? Bunun arkasında kaldı. Göremezsin. Şimdi şuna ışın gönderiyorum. Görebildim. Buna ışın gönderiyorum. Görebildim. Arkasında bir şey kalmadı. Ha, bunun önünde bir şey yok. O zaman bu bak L'nin görüntüsünden dolayı burada engel teşkil etti. M'yi göremedim. K ve L'yi görebilirim. Çünkü bak görüş alanı bu zaten. Hiçbir engel olmasa hepsini görecektim. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Dolayısıyla cevabımız K ve L. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın.